Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunun on yedinci ara testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci soru. X ve Y elementleri ile ilgili. Bakınız, X ve Y elementlerinin öncelikle yerlerini bulmaya çalışalım. X elementinde üç katman olduğu için üçüncü periyot, son yörüngede iki elektron bulunduğundan dolayı da iki A grubunda bulunur. Y elementinde üç katman olduğu için yine üçüncü periyot, son yörüngede sekiz elektron olduğu için de sekiz A grubunda bulunur. Sol aynı periyotta sol taraftakinin çapı daha büyük olduğundan dolayı X'in çapı Y'den büyüktür. Birinci öncül doğrudur. İyonlaşma enerjisinde e bakın Y zaten sekiz A en sağ tarafta olduğundan dolayı Y'nin iyonlaşma enerjisi X'in iyonlaşma enerjisinden büyüktür. X ve Y bileşik oluşturmaz. Evet arkadaşlar, Y soygaz olduğundan dolayı Y zaten bileşik oluşturmaz deriz kimseyle. İkinci sorumuzdayız. X'e enerji vermişiz, elektron koparmışız. X'e enerji vermişiz, iki elektron kopartmışız. X artı bir enerji verip bir elektron kopartmışız. Bakın E bir dediğimiz şey buradaki değer birinci iyonlaşma enerjisidir arkadaşlar. E iki dediğimiz şey birinci, birinci iyonlaşma enerjisiyle ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamıdır. Çünkü nötr haldeyken iki elektron kopartmışız. E üç dediğimizde artı bir yüklüden bir elektron koparttıysak ikinci iyonlaşma enerjisi olur arkadaşlar. E bir birinci iyonlaşma enerjisidir, doğrudur. E iki ikinci iyonlaşma enerjisidir, hayır. E bir ile E ikinin toplamıdır. E üç üçüncü iyonlaşma enerjisidir, hayır. E üç ikinci iyonlaşma enerjisi olur. Yani cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzdayız. X altı A'da, Y yedi A'da, Z'de X altı beş A'da, Y altı A'da, Z'de yedi A'da bulunan elementler. Buna göre bir. Z'nin değerlik elektron sayısı yedidir. Bakınız Z yedi A grubunda olduğuna göre değerlik elektron sayısı yedi olur. Doğru. İyonlaşma enerjisi sağa doğru artıyordu. Ancak beş A ile altı A'nın bir yer değiştirmesi gerekiyordu. Yani Z büyüktür X'ten, o da büyüktür Y'den olur arkadaşlar. Yani ikinci öncül de doğru. Elektron alma isteği sağa doğru artıyordu. Yani en büyük olan Z'dir. Yani üçüncü öncülümüzde doğru olur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Dördüncü sorumuzdayız.
Üçüncü periyodun birinci elementinin sekizinci elementine göre, yani üçüncü periyodun birinci elementi dediğimiz üçüncü periyod bir A grubudur. üçüncü periyodun sekizinci element dediğimizde üçüncü periyod sekiz A grubudur arkadaşlar. Hangisi üçüncü periyod bir A'dakinde diyor daha büyük bir değere sahiptir? Atom çapı sola doğru artar. Evet, daha büyük bir değere sahiptir. Elektron verme sola doğru artar. Evet, daha büyük bir değere sahiptir. İyonlaşma enerjisi sağa doğru artar. Olmadı. Elektrik iletkenliği, bakın bu metaldir, bu soy gazdır. Evet, soldakininki daha büyüktür. Bundan dolayı cevabımız bir, iki ve dört, yani dördüncü sorumuzda D şıkkı eder arkadaşlar. Beşinci sorumuz X elementinin iyonlaşma enerjileri. Bakınız şöyle bir tablomuz vardı bizim. E bir, E iki, E üç ve E dört. Nerede en az dört kat çıkmış ona bakıyorduk. Gördüğünüz gibi E ikiden E üçe geçerken, yani bu arada beş virgül yedi kat çıkmış. Yani dört kattan fazla çıkmış. Öyleyse bu element iki A grubunda bulunmalıdır diyoruz. Bakın on biri dağıtırsam üçüncü periyot bir A grubu çıkar. Ama on ikiyi dağıttığımda üçüncü periyot iki A grubu çıkacaktır. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuzdayız. İyonlaşma enerjileri arasında X büyük Y büyük Z ilişkisi olan elementlerin cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demişiz arkadaşlar. Bakın şıkları denememiz gerekiyor teker teker. A şıkkını deneyelim. bir A, iki A, üç A normalde sağa doğru artarken iki A ile üç A yer değiştiriyordu. Yani Y, Z, X şeklinde olur. Yani istediği olmadı. B'ye bakalım. üçüncü periyodun sekiz A'sı, dördüncü periyot iki A ve yedi A. Bir defa sekiz A en büyük olacaktır. Yani X en büyük. Y ile Z'yi kıyaslarsam Z Y'ye göre daha sağda olduğu için Z Y'den daha büyüktür. Bakın bu da olmadı. C şıkkındayım. İkinci periyot beş A, ikinci periyot altı A, üçüncü periyot bir A. Önce ikinci periyot beş A ile altı A'yı kıyaslarsam sağa doğru artıyor ancak beş A ile altı A bir yer değiştirdiklerinden dolayı beş A altı A'dan daha büyük olacaktır. Yani X Y'den büyüktür. Z ise X'e ve Y'ye göre hem daha aşağıda hem de daha en solda olduğundan dolayı Z'ninki de en küçük olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olur. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.